Ya Remziye abla, senin gidemediğin yeri biz ne yapacağız?
Ayşe teyze gel.
Ayşe teyze, Ayşe abla gel hele gel. Ayşe abla bu haliyle bu bahçelere gitmese ne olacak değil mi Ayşe abla? Gideceksin, hem de asfaltta gideceksin.
Yine Sayın Bakanım, müdürümüz de geldi. Bu Kuzey Çevre Yolu'na ilgili üst geçit için yardımcı oldular. Allah razı olsun. İkisi de sözü verdi. Bu konuda herhangi bir tedirginlik yoktur. En kısa zamanda yapılacaktır bu üst geçitin. Köyümüz için gerçekten iyi bir şey konumu <clears throat> değindi Sayın Müdürüm. Ama uzun zaman sürer sürmez belli bir şey yoktur. Geçişi de Sivas yolunda verecekler. Bura yapıldıktan sonra da köprümüz hizmete açıldıktan sonra mahalle hizmete kavuşmuş olacak.
Bizim Kuzey Çevre Yolu'ndaki çalışmalarımız e, son sürat devam ediyor. Burada yöre halkının çok büyük desteğini görüyoruz. Herkese ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Sayın Bakanımıza yakın ilgilerinden dolayı ayrıca teşekkür ediyoruz. Burada e, yaptığımız çalışma vatandaşın hizmetine yönelik bir çalışma. O yüzden bizim önceliğimiz, önceliğimiz vatandaşın hizmetini en iyi şekilde karşılayabilmek. Bunun için de e, mevcut Kendirli olsun, Şahnağan olsun, diğer e, askıda kalan köy yollarının ulaşımını da e, sonuçlandırmak için proje çalışmalarımız devam ediyor. Proje çalışmalarımız son aşamalarında artık. Ondan sonraki süreç ihale süreci yapılacak ve imalata başlayacağız. İnşallah çok yakın bir tarihte köprüleri hizmete almış olacağız. Vatandaşın da hizmetine sunacağız.
Bugün Sayın Bakanımızla birlikte Kendirli mahallemizdeyiz. Ee, Sayın Muhtarımız Kendirli mahallemizin sorunları hakkında bilgileri bizlere aktardı. Sayın Bakanımız da bu konuda gerekli çalışmaların yapılacaklarını zaten kendisi beyan etmiş oldu. Burada doğalgazla ilgili e, sorunlar vardı. Bununla ilgili de Bakanımız e, doğalgaz, e, Aksa Doğalgaz Bölge Müdürü'nü arayarak gerekli talimatları verdi. E, bundan sonraki süreçte de istişare ederek bu e, sorunların çözüleceği hakkında bilgileri sizlere aktarmış oldu. Diğer bir konu Kuzey Çevre Yolu ile ilgili bir bağlantı yolu sorunuydu. Onu da e, sağ olsun Sayın Bakanımız Karayolları Bölge Müdürümüz aradı ve Bölge Müdürümüz anında buraya gelerek e, bu konulara tam hakim olduğunu, bununla ilgili proje çalışmalarının başladığını ve kısa sürede de yapım aşamasına geçeceğini sizlere belirtmiş oldu. İnşallah bundan sonra da daha hızlı bir şekilde bu sorunları çözerek hizmet etmeye hep beraber devam edeceğiz.
Sıcak karşılamalarınızdan dolayı her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Tabii Malatya için, esasında bölge için önemli projelerimizden birisi e, Malatya Kuzey e, Çevre Yolu.
Tabii bu özellikle bakanlığımızın da en önemli projelerinden birisi ve dikkatlice takip edilen bir proje. Zaten bölge müdürümüz de her hafta sağ olsun e, bu projeyi yakından takip ediyor. Kendisine teşekkür ederiz. Bugün de e, esasında Kuzey Çevre Yolu'ndaki çalışmaları yerinde görmek üzere Elazığ'dan buraya gelmişti. E, ve e, bu çevre yolu yapılırken e, biz sadece şehrin gelişimi değil, esasında bölgenin ve Türkiye'nin gelişimini hedefliyoruz. Bu noktada da biz bu e, projeyi yaparken e, başlangıcı iki bin altı yıllarına tabii proje dayanıyor ama o zamanki yerleşim yerleri ve birimlerinin farklılığından dolayı bazı e, proje yürürken eksiklikler ortaya çıkıyor. O eksiklikleri de tamamlama adına Şahnağan'da da, e, Kendirli'de, Samanköy'de ve diğer e, mahallelerimizde de bu aksaklıkları bölge müdürlüğümüz ve genel müdürlüğümüz anında müdahale ederek e, çözme noktasında irade ortaya koyuyorlar. Biliyorsunuz bu yollar, bu eserler insanın mutluluğu üzerine e, yapılıyor. İnsanı mutsuz eden eserler e, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde hiçbir zaman e, bu eserleri Türkiye'de göremezsiniz. Bu eserler Türkiye'yi büyütmeye yönelik, insanımızı mutlu etmeye yönelik ve dünya ile rekabet edebilme üzerine kurulu. Bu noktada da e, biz de gerekli hassasiyeti gösteriyoruz. İnşallah e, bölge müdürümüzün yakın ilgisiyle Kuzey Çevre Yolu'nu e, ihale süresi içerisinde bitirilir veya biraz daha sarkabilir ama mutlaka e, karşıda da görüldüğü gibi e, şu anda bazı Malatyalı hemşerilerimiz sanki ilk etabı açtık, diğerlerinde çalışma yokmuş gibi bir e, endişeye kapılıyorlar. Oysa gördüğünüz gibi bu çalışmalar tam gaz ve süratle gidiyor. Karayolları e, personelimiz de gerekli kontrolleri ve e, çalışmaları titizlikle takip ediyorlar. E, ben özellikle e, tekrardan bölge müdürümüze, şube şefimize e, ve diğer çalışanlara teşekkür ediyoruz.
Neyi? Evet.